Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nde modern orduya geçiş konusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Zorunlu askerlik kavramı arkadaşlar 1789 Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkmış olan bir kavramdır. Yani Fransız İhtilali'ne kadar dünyada zorunlu askerlik diye bir kavram söz konusu değil idi. Niçin Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkmıştır? Buna bakacak olursak arkadaşlar, Fransa'da Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra halkın vatanını savunması gerektiği anlayışı ortaya çıkacak. Yani ulusalcılık akımıyla birlikte <clears throat> vatan kavramı ortaya çıkacak ve bunun sonucu olarak da vatanın savunması gerektiği anlayışından dolayı zorunlu askerlik kavramı Fransa'da ortaya çıkmıştır. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi, Fransa'nın ihtilalden sonra birçok Avrupa devletiyle savaştığı için askere duyulan ihtiyaç. Yani Fransa'nın ihtilal sonrasında birden çok Avrupa devletiyle savaşmak durumunda kalması Fransa'da askere duyulan ihtiyacı artıracak ve bu da Fransa'da zorunlu askerlik uygulamasına geçilmesinin bir diğer önemli nedenini oluşturmaktadır. 1793 tarihli bir seferberlik kararnamesi ile sevgili arkadaşlar 18 ile 25 yaş arasındaki sağlıklı erkeklere askerlik ne yapmış arkadaşlar? Zorunlu hale getirilmiştir. Zorunlu askerliğin yaygınlaşmasının sonuçları neler olmuştur sevgili gençler? Şimdi bu sorunun cevabına bakalım. Zorunlu askerliğin yaygınlaşmasının ne gibi sonuçları olmuştur? Birincisi, devletlerin askeri gücü ve halk üzerindeki etkisi, kontrolü artmıştır. Devletlerin askeri gücü artacak zorunlu askerlikle birlikte ve devletin halk üzerindeki kontrolü de artacaktır. Asker sayısının artmasına bağlı olarak. Ve ikincisi ise arkadaşlar esas önemli olan nokta, savaşlar artık daha yıkıcı bir hale gelecektir. Bu da zorunlu askerliğin yaygınlaşmasının bir diğer önemli sonucunu oluşturmaktadır. Pekala, Osmanlı ordusunda modernleşme çabalarının anlamda neler yapılmış? Kısaca onlara da bir bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Sultan 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusu kurulmuş. Sultan 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusu kurulmuş. 2. Mahmut döneminde ise arkadaşlar Yeniçeri Ocağı kaldırılarak yerine Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusu kurulacaktır. Nizam-ı Cedid ordusunun özellikleri nelerdir? Şimdi kısaca bir onlara bakalım sevgili gençler. Batı'nın üstünlüğünü Osmanlı Devleti Lale Devri ile birlikte kabul etmek durumunda kalacak ve bu batılılaşma süreci Sultan 3. Selim dönemiyle birlikte artık bir devlet politikası haline gelecektir. Yani ilk defa Osmanlı Devleti işte 1718-1730 tarihler arasında Geçen Lale Devri ile birlikte Batı'nın üstünlüğünü kabul edilecek. Batılılaşma ise 3. Selim döneminde bir devlet politikası haline gelecektir. Önce askeri alanlarda 3. Selim ıslahatlar yaparak Yeniçeri Ocağı'nı düzenlemeye çalışmış. 3. Selim öncelikle ıslahatları askeri alana öncelik verecek ıslahatlarında ve bu anlamda da önce Yeniçeri Ocağı'nda bir düzenleme yapmaya çalışacaktır. Yeniçerilerin maaşları artırılmış ve zamanında ödenmiştir. Çünkü Yeniçerilerin özellikle yeni kurulacak orduya karşı veya yeniliklere karşı bir tepki oluşmasını engellemek anlamda bir anlamda onların gönülleri alınarak ödüllendirilmeye çalışılmış arkadaşlar. Ve Yeniçerilerin hem maaşları artırılmış hem de maaşları zamanında ödenmiştir. 1792'de Batı tarzında eğitim ve teçhizatlandırılan Nizam-ı Cedid ordusu kurulacaktır. Nizam-ı Cedid ordusu ile İstanbul'da ve Taşra merkezindeki otorite artırılması hedefleniyor. Evet, Osmanlı Devleti'nin en büyük hedeflerinden birisi budur. Nizam-ı Cedid ordusu ile İstanbul ve Taşra'daki merkezi otoriteyi artırmak istiyor. Nizam-ı Cedid'in sevgili gençler en önemli başarısı Napolyon Bonaparte'ın işte Mısır'ı işgal etmesinden sonra Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak anlamında Filistin'i işgal edecek ve Akka Kalesi'ni kuşatacaktı. İşte Akka Kalesi önlerinde, Akka Kalesi'nde müthiş bir savunma yapılmış Nizam-ı Cedid ordusuyla Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri orada Napolyon'u yenerek geri püskürtmeyi başaracaktır. Bu da Nizam-ı Cedid ordusunun en önemli, en büyük askeri başarısı olarak ifade edebiliriz sevgili gençler. Anadolu'da bu başarıdan sonra <clears throat> Nizam-ı Cedid ordusunun yaygınlaşması anlamında arkadaşlar birçok yerde kışlalar kurularak asker toplanmaya başlanacak hem Anadolu'da hem Rumeli'de. Ama özellikle Rumeli topraklarında arkadaşlar büyük tepkiler oluşacaktır. Bu asker toplama işine 18-25 yaş arasındaki gençler bu süreçte toplanmıştır. Köylüler ve Yeniçerilerin özellikle Rumeli topraklarında aşırı bir tepki vermesi nedeniyle 1807 yılında Nizam-ı Cedid ordusu dağıtılmak durumunda kalmıştır. Nizam-ı Cedid ordusunun kaldırılması <coughs> sonrasında tahta 2. Mahmut geçecektir ve 2. Mahmut döneminde de arkadaşlar Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığını görüyoruz. Şimdi Yeniçeri Ocağı nasıl kaldırılmış arkadaşlar, onlara bir bakalım. Öncelikle 2. Mahmut döneminde kurulan askeri birlik ve orduların isimleri nelerdir sorusunun cevabına dönecek olursak arkadaşlar, Sekban-ı Cedid ordusu kurulmuş öncelikle. Daha sonra Eşkinci Ocağı kuruluyor ve en sonda da Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması üzerine Asakir-i Mansure-i Muhammediye ordusu kurulacaktır. Yeniçeri Ocağı Yeniçeri Ocağı 1826 yılında Yeniçerilerin işte Eşkinci Ocağı'na tepki olarak isyan etmeleri sonucunda arkadaşlar kaldırılacaktır. İşte 2. Mahmut toplamış olduğu meşveret meclisinde almış olduğu karar neticesinde hem ulemanın hem halkın desteğini alarak Yeniçerilere karşı silah kullanılması kararı alınacak ve bu karar çerçevesinde Yeniçeri kışlalara topa tutularak Yeniçeriler imha edilecek ve bu ocak kaldırılacaktır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması arkadaşlar Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye olarak adlandırılmıştır. Ve bu suretle de Osmanlı Devleti'nde ordu ve devlet teşkilatındaki modernleşmenin asıl başlangıcı olarak 1826 tarihindeki Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasını alabiliriz sevgili gençler. Asakir Mansureddin Muhammediye Ordusu Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması üzerine kurulan ordunun ismidir arkadaşlar. Asakir Mansure-i Muhammediye. Niçin bu isim verilmiştir? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin muzaffer askerleri manasına gelen bu isim verilecektir. 1843'ten sonra ise bu isim yerine Asakiri Nizamiye tabiri kullanılacaktır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ile kurulan ordunun ismi olarak. Osmanlı Devleti'nde zorunlu askerlik sistemine geçiş başlığına bakacak olursak arkadaşlar, bu noktada 1839 yılında Tanzimat Fermanı ile ulus devlet modelinde andırılan muhafazayı vatan ifadesi yer alacaktır. Bu durum arkadaşlar askerliğin Osmanlı tebaasının ortak sorumluluğu altında olduğunu göstermiş oluyor arkadaşlar. Yani bir nevi artık vatanın savunulması, muhafaza edilmesi Osmanlı tebaasının ortak bir sorumluluğu olarak görülecektir. Bu bağlamda 1843 yılında askerlikle ilgili kura usulü getirilecek arkadaşlar. Buna göre işte askerlik çağında olanlar kurayla belirlenerek kurası çıkanlar askere gidecek, diğerleri ise normal görevlerine devam edecektir. Yine Islahat Fermanı'nda özellikle gayrimüslimlere de askerlik yükümlülüğü <clears throat> getirilmiş ama gayrimüslimlerin isteksizliği nedeniyle onlara ne yapılacaktır arkadaşlar? Bedeli nakdi dediğimiz askerlik görevine karşılık nakdi bir bedel ödemek koşuluyla gayrimüslimler muaf tutulacaktır. Ancak Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar 2. Abdülhamit döneminde de bazı düzenlemeler yapılmış. İşte <clears throat> bedelli askerlik vesaire kaldırılmış. Uygulamada zorunlu askerlik ancak Osmanlı tarihinde 1909 tarihinde ancak geçilebilecektir. Bunu da belirterek dersimizi tamamlamış olalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.